AZERBAYCAN'ın Ankara Büyükelçisi Faik Bağırov, Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'ı ziyaret etti. Büyükelçi Bağırov, ziyarette yaptığı konuşmasına Soma faciasıyla başlayıp başsağlığı diledi.
Sağ olun, çox təşəkkür edirəm. Zaman bulub bizi qəbul etdiniz.
Manisa'ya yaptıkları ziyaretin amacının Azerbaycan'da yatırımların ve iş imkanlarının araştırılması ve geliştirilmesini sağlamak olduğunu ifade eden Büyükelçi, konuşmasını şöyle sürdürdü.
İlk öncə 13 Mayıs'ta keçən 13 Mayıs Soma ilçəsində baş vermiş faciə ilə, fəlakətlə fürsətdən istifadə edərək başsağlığı diləmək istəyirəm.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah rəhmət eləsin. Ailələrinə, yaxınlarına sabır versin. Bilirik, bu böyük bir acı idi. 301 vatandaşımız həlak olmuşdu. Bugün Manisa'da olduğumuzdan çox məmnunuz. Çox sevincli bir haldır ki, Manisa'da müxtəlif səviyyədə görüşlər keçirib. Manisadakı iş adamları ilə görüş keçirib. Azərbaycanın Manisa arasında, Azərbaycanla Türkiyənin Manisa şəhəri arasında əlaqələrin qurulması istiqamətində müəyyən fəaliyyətin görülməsi öngörülür.
Üzerimize düşeni mutluluk ve sorumlulukla yaparız diyen Vali Bektaş ise şunları söyledi.
Evet.
Çok saygıdeğer Büyükelçimizi de Manisa'da görmekten mutluyuz. Ayrıca değerli başkanımızla beraber bulunmaktan mutluyuz. Nezaketiniz için de teşekkür ediyoruz. Gerçekten Soma'da çok büyük bir acı yaşandı. Doğrusu milletimiz bu yarayı tüm gücüyle devletimiz, milletimiz, meclisimiz sarmaya çalışıyor. Ama netice itibariyle orada bir büyük acı yaşandı. Taziyelerin için de ayrıca teşekkür ediyoruz. <clears throat> Geliş amacınızı iş dünyasıyla görüşmeler olarak ifade ettiniz. Doğrusu bu anlamda Manisa doğru bir yer. Daha geçtiğimiz gün Dünya Ekonomik Forumu dünyada çeşitli açılardan yaptığı değerlendirmelerde gelecek vaat eden 6 şehir arasında Manisa'yı da saydılar. Manisa gerçekten büyük bir potansiyeli var. Gerek sanayide, gerek tarımda, gerek başka imkanlarda önemli bir merkez ve ben inanıyorum mevcut Varlıkları ve yapılan altyapı yatırımları ile gelecekte Manisa daha çok adından söz edilecek bir ekonomik unsur olacak. Ben buradaki yapacağınız çalışmalarda başarı diliyorum. AZERBAYCAN bizim tabii ki dost, kardeş ülkemiz. Bu dost ve kardeş kavramları gerçek anlamıyla dost ve nezaket icabı söylenmiş sözler değil. Bizim kardeşimiz, dostumuz. Bağımsızlıktan sonra Azerbaycan'ın başarılarını izliyoruz. Özellikle ekonomik anlamda çok ciddi gelişmeler orada yapılıyor. Bunu görmekten de Türkiye olarak mutluyuz, memnunuz ve her yönden de ciddi bir işbirliğine doğru devam ediyoruz.
Konuşmaların ardından karşılıklı hediyeler takdim edildi.
Evet.
AZERBAYCAN Ulu Önderimiz Haydar Əliyevin xatirəsinə yapılmış bir.
Evet, Sayın Valim.